Merhaba çocuklar, ben Merve Öğretmen. Bugün sizlerle beraber eğleneceğimiz bir tuz seramiği hamuru yapacağız. Haydi başlayalım. Öncelikle gerekli malzemeleri söylüyorum. Bir bardak tuz, bir bardak un ve biraz gıda boyasına ihtiyacımız var. Ama gıda boyasını evde havuç, mor lahananın sularını kullanarak da yapabilirsiniz. Ben bugünkü hamurumda mor lahana suyu kullanıyorum çocuklar. Haydi başlayalım. İlk önce eldivenimizi takıyoruz. Bir bardak tuzumuzu kabın içine boşaltıyoruz. Daha sonrasında birazcık un ve mor lahana suyumuzu kabımızın içine yavaşça döküyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır sanırım. Evet, şimdi güzelce karıştırıyoruz. Evet çocuklar, tuz seramiği hamurumuz hazır. Birazcık yumuşak kıvam aldıktan sonra oyun oynamaya hazır. Öncelikle birer parça kopartarak dilediğiniz şekli veriyorsunuz. Ben sizler için birkaç tane örnek hazırladım burada. Bunları bir gün e, kurumaya beklettikten sonra dilediğiniz renklere boyayarak oyun saatinizi daha da keyiflendirebilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler.